Online World E-Commerce Forum'da nasıl birebir mesajlaşma ve görüntülü görüşme yapabilirsiniz? Worldef.net'ten kaydolun ve size gelen mail üzerinden etkinlik uygulamasını açarak Online World E-Commerce Forum etkinliğine giriş yapın. Görüntülü görüşme yapmak için Meet butonuna, mesajlaşmak için ise Chat butonuna tıklayarak mesajınızı gönderin. Görüşme talebinizin onaylanmasını bekleyin. Görüşme talebiniz onaylandığında sağ üst köşedeki ajanda kısmından kabul edilen görüşme programınızı görebilirsiniz. Yapacağınız online görüşmelere etkinliğe katılan başka kişileri de ekleyebilirsiniz. Görüşme detayını gösteren bölümde Add Guest'e tıklayarak toplantıya eklemek istediğiniz kişiyi seçebilirsiniz. Start Meeting butonuna basarak görüşmelerinizi başlatabilirsiniz. Bilgisayarınızdan ses ve görüntü erişim izinlerini verin ve görüşme saatiniz geldiğinde görüntülü görüşmeye başlayın. Sol alt kısımdan kameranızı, sesinizi açıp kapatabilirsiniz. Chat kısmından görüştüğünüz kişiyle mesajlaşabilirsiniz. Dilerseniz ekranınızı görüşme esnasında paylaşabilirsiniz. Online World E-Commerce Forum'da oturum ve workshoplara nasıl katılabilirsiniz? Etkinliğin gerçekleşeceği platformda program kısmına tıklayarak katılmak istediğiniz oturumdaki yıldız işaretini tıklayın. Oturuma katılmak için Join Session butonuna tıklayın. Katılmak için işaretlediğiniz oturum, ajanda kısmında ve ekranınızın sağ tarafında gözükecektir. Katılmış olduğunuz oturumdaki konuşmacı ve tüm katılımcılara mesajınızı gönderebilirsiniz. Oturumdan çıkmak için Exit butonuna basabilirsiniz.